ASA Gelinlik markası mutlu anlara eşlik etme, güven, samimiyet, yakınlık, aileden biri olma gibi duyguları içinde barındırarak müşterilerin en mutlu günlerinde tüm desteğiyle taleplerini karşılayan firma sahipleri Semra Yıldız ve Koray Yıldız sizlerle.
Evet sevgili Simge, senin de söylediğin gibi bugün çekim ekibimizle birlikte Kocaeli'nde ASA Gelinlik'teyiz. Ve yanımda firma sahibi Sayın Semra Yıldız var. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Merhaba Ezgi Hanım. Hoş geldiniz öncelikle. Semra Yıldız, eşimle beraber bu işi yapıyorum. 2000 yılında İstanbul'da başladım. İlk iş hayatıma 20 yaşında. Çok o zaman azimli ve heyecanlıydım. Acaba işte yapabilir miyim, nasıl olur? Ama sonrasında şu anda 41 yaşındayım ve bakıyorum ki çok güzel oldu. Güzel bir ilerleme söz konusu. ASA Gelinlik olarak eşimle beraber devam ediyoruz.
Peki ben hemen sormak istiyorum. Sektöre dahil olma hikayeniz nasıl oluştu? Çünkü çok erken yaşta başlamışsınız. Biraz bu hikayeden bahsedebilir misiniz izleyicilerimize?
Evet şöyle, ben okula gittiğimde küçük böyle işte kumaşlarla kendime küçük küçük dikimler yapıyordum. Onlarla böyle bir oyuncak bebeklerime kıyafet dikip onlarla birlikte işte kendimi oyalarken şu anda buradayım, gelinlik dikiyorum. Bu da benim için tabii çok büyük bir gurur oldu. Kesinlikle hani bu yanlış anlaşılmasın. Ben kendime iş yeri açacağım. Bunu tamamen benliğime kazımıştım. İş yerim olacak, iş yeri açacağım. Bir gelinlik giymek hiçbir zaman hayalim olmadı. Ama kesinlikle gelinlik o mağaza olacak. Gelinlik dikeceğim ve gelinlikçi olacağım. Böyle geldim, yine gelinlikçi olarak devam ediyorum. Tasarımlarımızı kendimiz yapıyoruz. İşin mutfağındayız eşimle beraber. Müşterilerle beraber satışı, dikimi, kumaşı alma, seçmesi, bütün her şeyi baştan sona takip ettiğimiz için müşterilerimizle de tabii çok samimi oluyoruz o yüzden. Güzel gidiyor.
Peki tasarımcı bir kimlik olarak bir gününüzü nasıl geçiriyorsunuz Semra Hanım?
Nasıl geçiyorum? Aslında evden başlıyor benim. Hem anneyim, hem işverenim, hem ticaretle uğraşıyorum.
Model hazırlamak zorundayım. Sabahleyin çocuklarımı okula bırakıyorum. Ondan sonra eşimle beraber bir koşturmadan sonra iş yerimize geliyoruz. Bugün yapacaklarımızı hep birlikte tasarlıyoruz, konuşuyoruz. Provalarımızı önceden belirliyoruz. İşte müşterilerimizi bekliyoruz. Müşterilerimiz geliyor, provamız oluyor. Daha sonrasında dikimle ilgili siparişlerimiz varsa onları kesiyoruz, dikiyoruz. Bu şekilde gidiyor. Sonra akşam oluyor. Tekrar çocuklarımızla beraber evimizin yolunu tutuyoruz, gidiyoruz. Tabii bu arada çocuklarım da benim iş yerinde beraber tam işin mutfağında çekirdekten yetiştirme dedikleri herhalde budur. Çekirdekten yetişiyorlar.
Peki tekstil çok farklı dinamikleri olan ve değişkenleri olan bir sektör. Siz bu sektörü nasıl değerlendiriyorsunuz? Modanın trendlerini takip ediyor musunuz? Abiye ve gelinlik konusunda moda ne kadar etki ediyor? Sizin bu konuya bakış açınız nedir?
Aslında şöyle noktalayacağım ben onu. Telefonda ve sosyal medyada genç kızlarımız bir modeli görüyor. Kendileri illaki bu model olacak diye geliyorlar. Ben buna aslında karşıyım. Şöyle karşıyım. Kişi kendi vücudunu tanımalı, kendini bilmeli ve ben acaba giydiğimde bununla mutlu olur muyum? Bu bana yakışır mı diye bir düşünmeli. İşte diğer firmaların yaptığı ya da resimleri görüp de aa ben bu gelini istiyorum diye geldiklerinde ben tecrübelerime dayanarak ya da eşimle beraber biz gitmeyecek gibi bir vücutsa muhakkak hani konuşuyoruz, ikna etmeye çalışıyoruz. Bunu birçok şeyde başarıyoruz. Hani birçok müşterimiz bizi dinliyor. Ama tabii illa o modelin aynısını istiyorum deyip yaptıranlar da sonrasında keşke Semra Hanım, Koray Bey sizi de dinleseydik. Evet galiba bu bana gitmiyormuş, gördüm diktikten sonra diye de tabii birkaç müşterimiz oluyor. Ama birçok müşterimiz bizi dinliyor. O yüzden mutlu gelin çıkıyor buradan. Mutlu oluyor.
Yani bu da demek oluyor ki müşterilerinizle entegre hareket ediyorsunuz ve tasarımlarınızı da onlarla birlikte belirliyorsunuz. Peki efendim, şu ana kadar verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Bize misafir olduğunuz için biz teşekkür ediyoruz. Kendimi ufak da olsa anlatmaya, ifade etmeye çalıştım. Çok güzel bir söyleşi oldu. Çok hoşuma gitti. Teşekkür ediyorum bunun için. Ne söylemek isterim? Damatlarımız gelin hanımları biraz daha özgür bırakırlarsa bizim tecrübelerimize de güvenerek çok güzel model çıkacağına ben eminim. Nerede olursa olsun, hangi gelinlikçiden alırsa alsın bu hiç önemli değil. Yeter ki gelinlerin mutlu olması için fırsat verilsin. Biz ya da bir başkası fark etmez. Gelinlerin istediği olmalı bence.
Yani önemli olan gelinlerin mutluluğu diyoruz. Dolayısıyla da kendi tercihlerini kendileri versin diyoruz.
Kesinlikle
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, röportajımız Koray Bey ile devam edecek. Bizden ayrılmayın.
Evet efendim, ASA Gelinlik'te firma sahiplerinden Sayın Koray Yıldız'la devam ediyoruz. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Biraz da sizi teşekkür ederiz efendim. Hoş bulduk. Biraz da sizi tanıyabilir miyiz izleyicilerimize, kendinizden bahseder misiniz?
Ben Koray Yıldız.
Hı hı.
Ben de 1972 doğumluyum.
Hı hı.
Semra Hanım'ı tanıdım. Onunla evlendim 2011 yılında.
Hı hı.
İşte Semra Hanım'la beraber ASA Gelinlik'i kurduk. Hep beraber devam ediyoruz ikimiz.
Birlikte işbirliği yaparak bu firmayı ayakta tutmaya çalışıyorsunuz.
Evet, evet. Evet.
Peki efendim, siz bir gününüzü nasıl geçiriyorsunuz? Yani rutininiz nelerdir bir gün içerisinde?
Rutin Semra Hanım'ın dediği gibi aynı şekilde çocukları evden alıyoruz.
Hı hı.
Sabah kahvaltı yaptırıyoruz. Oradan okula bırakıyoruz. Tekrar işimize geliyoruz.
Hı hı.
Ben showroom bölümündeyim. Semra Hanım genelde dikiş bölümünde. Ağırlıklı olarak orada çünkü tasarımlarımızı beraber yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama daha çok işin mutfağında Semra Hanım. Ben de satış bölümündeyim.
Hı hı.
Böyle gidiyoruz işte.
Peki biraz satış ve pazarlama stratejilerinden bahsedecek olursak neler söylersiniz? Nasıl bir politika izliyorsunuz?
Ben satışta çok samimiyim satışta bir kere. Yani gelen müşteriyi böyle hani şey yapmam, böyle yapmacık asla yapmam.
Hı hı.
Önce onlar çünkü benim kızım gibi hepsi hakikaten. Onları çok seviyoruz o konuda. Onları burada işte giydiriyoruz aynı şekilde. Beğeniyorlar burada. Ben de maddi manevi her şekilde yardımcı olurum kızlara.
Showroom'la ilgilendiğinizi söylediniz. Peki showroom'da neler var? Siz bu satış sürecinde neler yapıyorsunuz? Gelinlerinizle ne şekilde ilgileniyorsunuz?
Müşteri geldi, ben doğal davranıyorum zaten. Müşteri giydirdiğimizde bazen gelin hanım çok beğeniyor ama ben bazen beğenmiyorum. Diyorum ki hayır, bu sana yakışmadı. Çıkartalım. O da aslında çok beğenmiş oluyor gelinliği.
Hı hı.
Çıkartıyor fakat doğruyu bulana kadar devam ediyoruz. Sonra diyor ki Koray abi teşekkür ederim sana, yani hakikaten budur. Deyip bırakıyoruz böylece.
Hı hı. Peki efendim, ASA Gelinlik olarak ne gibi etkinlikler düzenliyorsunuz?
Türkiye'de 51 modacının katılmış olduğu bir defile vardı. Ödül de aldık orada. 51 modacı vardı. Modacıların içinde ödül de aldık biz. Çok da güzel oldu.
Peki Koray Bey, sipariş yönetiminizi ve fiyat politikanızı neye göre belirliyorsunuz?
Bizim fiyatlarımız zaten uygun. Çok pahalı bir gelinlikçi zaten değiliz biz.
Hı
Bir de biz zaten elimizden geldiği kadar damatların yanındayız. Zaten yurt içinde ve yurt dışında çok siparişlerimiz var zaten bizim.
hı.
Almanya, İngiltere'ye, Fransa'ya gönderiyoruz böyle. Anlaşmalı firmalarımız var zaten.
Hı hı.
Onlara gönderiyoruz.
Peki efendim, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
ASA Gelinlik olarak bir kere kesinlikle bize uğrasınlar. Onu derim, onu söylerim zaten. Buradan kesinlikle mutlu çıkacaklar. Yani gelip burada giymeleri lazım, bakmaları lazım. Buradan %100 garanti veriyoruz biz kızlarımıza. Kesinlikle gelsinler diyorum. Almadan önce bize mutlaka uğrasınlar ve görsünler.
Yani almaları şart değil, mutlaka ASA Gelinliğe uğrayıp en azından bir fikir alışverişi yapsınlar diyoruz efendim.
Evet. Evet.
Programımıza katıldığınız için ve verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet Simge, söz sende.